Ben Emre, 38 yaşındayım. Size hayatımın en sarsıcı ama bir o kadar da anlamlı dönemini anlatacağım. Sanki karşınızda oturmuş, bir bardak çay içiyor gibi, en içten haliyle. Bu hikaye gıda güvenliği üzerine ama aynı zamanda doğruyu seçmenin, vicdanın sesini dinlemenin ne kadar zor, ne kadar dönüştürücü olabileceği hakkında. İzmir'in sıcacık ama bir o kadar da rüzgarlı sokaklarında geçen bu hikayeyi anlatırken sizden de fikirlerinizi duymak istiyorum. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen paylaşın çünkü bu hikaye sadece benim değil hepimizin bir parçası olabilir. Hikayem İzmir'de Ege Gıda Tesisinde bir pazartesi sabahı başlıyor. Saat 7.18'di. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan müfettiş Ayşe Hanım'la telefonda konuşuyordum. Konu ciddiydi. Tesisin kapanması, zorunlu ürün geri çağırma ve devam eden bir soruşturma. Ayşe Hanım'ın sesi sakin ama kararlıydı. Mevzuat güvenlik ihlallerini bildiren çalışanlara karşı misillemeyi yasaklar dedi. İşvereniniz bu soruşturmada işbirliğiniz yüzünden size zarar verirse bu ayrı bir suç olur. Başımı salladım, sanki o beni görebilirmiş gibi. İçimde bir rahatlama vardı ama korku da eksik değildi. Saate baktım, sabah 7.30. Berat ve ilk vardiya ekibi yarım saat sonra gelecekti. Normal çalışmaya devam edeyim mi diye sordum, sesimde hafif bir titreme. Ayşe Hanım telefonda gülümseyen bir tonla denetimde burada olmanızı istiyoruz. Sen bu sorunları ilk fark eden yöneticisin, bize yol göstereceksin dedi. O an anladım. Bu pazartesi hayatımı değiştirecekti. İzmir'in sabahı her zamanki gibi hareketliydi. Tesis Bornova'nın sanayi bölgesinde gri beton blokların arasında bir yerdi. Penceremden uzakta Ege Denizi'nin mavisi görünüyordu ama o sabah o mavi bile içimi ferahlatamadı. Kahve makinesi gergin bir tıslama sesiyle çalışıyordu. Masamda haftalardır biriken raporlar duruyordu. Depolarda gördüklerim gözümün önünden gitmiyordu. Değiştirilmiş etiketler, yanlış tarihler, çöpe gitmesi gereken ürünlerin sevkiyata hazır hale getirilmesi. Vicdanım haftalardır rahat değildi. Bildirsem insanlar hasta olmaktan kurtulabilirdi, belki daha kötüsü önlenirdi. Ama konuşsam işimi, arkadaşlarımı, hatta geçimimi riske atardım. Yine de doğruyu seçtim. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne hissederdiniz? İşinizi riske atar mıydınız? Hangi şehirden yazıyorsunuz merak ediyorum. Gece uyku tutmamıştı. Saat 3'te yataktan kalkmış, mutfakta bir bardak su içerek karanlıkta oturmuştum. Kızım Ayşe'nin odasından gelen hafif horlama sesi içimi bir anlığına ısıttı. Onun için, onun geleceği için doğruyu yapmalıydım. Ama ya işsiz kalırsam? Ev kredisini nasıl öderdim? Ayşe'nin üniversite hayalleri ne olurdu? Kafamda bin bir soru ama vicdanım susmuyordu. Depoda gördüklerim sadece bir hata değildi. Sistemli bir yanlış vardı. Etiketlerin değiştirilmesi, tarihlerin oynanması, bozuk ürünlerin market raflarına gönderilmesi. Bunlar birilerinin kar hırsının insan sağlığını hiçe saymasıydı. Sabah erkenden bir ceket geçirip tesise geldim. Bornova'nın sokakları sabahın serinliğinde henüz uyanıyordu. Simitçilerin sesi, minibüslerin kornaları, hayatın olağan akışı.
Ama benim içimde fırtına kopuyordu. Tesise vardığımda kapıdaki güvenlik görevlisi Hüseyin her zamanki gibi selam verdi. "Emre abi, erken gelmişsin yine," dedi gülümseyerek. Ona zoraki bir gülümsemeyle karşılık verdim. İçeri girdim, ofisime oturdum. Kahve makinesi bile gergin bir sesle çalışıyordu sanki. Her şey fırtına öncesi sessizlik gibiydi. Saat 8.00'da Berat geldi. Berat, tesisin genel koordinatörüydü. Normalde şakacı, neşeli bir adamdı. Ama o sabah yüzü asıktı. Bakanlık müfettişlerini ofiste ekipman kurarken görünce kaşları çatıldı. Müfettiş Hakan Bey, gıda güvenliği ihlalleri için denetim yaptıklarını söyleyince Berat'ın gözleri bana kilitlendi. "Bu raporları kim gönderdiyse onunla konuşmak istiyorum," dedi, sesi sertti. "Bilgilerin doğruluğundan şüpheliyim." Ayşe Hanım araya girdi. "Sayın Aydın, bu resmi bir soruşturma. İletişim bizden geçer. İşbirliği zorunlu." Berat'ın yüzü değişti. 3 aydır bu sorunu örtbas etmeye çalışıyor, kimin ihbar edebileceğini çözmeye uğraşıyordu. Şimdi müfettişlerin onun izni olmadan her şeye erişebileceğini öğreniyordu. Berat'ın o anki bakışını unutamıyorum. Gözlerinde öfke, korku ve çaresizlik vardı. Onu tanıyordum. Yıllardır birlikte çalışmıştık. Ama son aylarda değişmişti. Toplantılarda sinirli, raporları incelerken aceleciydi. Bir şeyler sakladığı belliydi. Sizce Berat o an ne düşünüyordu? Onun yerinde olsanız böyle bir suçlamayla nasıl baş ederdiniz? Hangi şehirden yazıyorsunuz, lütfen anlatın. Denetim tam 6 saat sürdü. Depo adeta bir laboratuvar gibi inceleniyordu. Müfettişler her raftan örnek aldı, belgeleri fotoğrafladı, sistemden veri çekti. Çalışanlarla teker teker konuştular, etiketleme ve sevkiyat prosedürlerini didik didik ettiler. Herkes tedirgindi ama doğruyu söylüyordu. Ben de her soruya açıkça yanıt verdim. Yıllardır bu işteydim, neyin yanlış olduğunu biliyordum. Bu denetim sadece bir iş meselesi değil, insan sağlığı meselesiydi. Depoda, rafların arasında dolaşırken çocukluğum geldi aklıma. Annem pazardan aldığı domatesleri koklayarak seçerdi. "Emre, yiyeceğin temiz olacak, helal olacak" derdi. Şimdi o raflarda duran ürünlerin ne kadar temiz olduğunu sorguluyordum. Kaşar peynirleri, sucuklar, zeytin paketleri, hepsi market raflarına ulaşmadan önce bizim ellerimizden geçiyordu. Ama o eller bazen yanlış şeyler yapıyordu. Sizce böyle bir denetimde çalışanlar ne kadar açık olmalı? Sessiz kalmak mı, doğruyu söylemek mi daha doğru? Fikrinizi merak ediyorum. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Öğle vakti. Hakan Bey beni soğuk depoya çağırdı. Yeniden etiketleme yaptığımız alanı göstermemi istedi. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bir palet kaşar peyniri gösterdim. Etiketlerdeki tarihler resmi kayıtlarla uyuşmuyordu.
Bakanlık yönergelerinin 12 gün ötesindeydi. Hakan Bey, tam da raporunda yazdığın gibi dedi fotoğraflar çekerken. Değiştirilmiş tarihler, yanlış parti numaraları, çöpe gitmesi gereken ürünler sevkiyatta. Berat o sırada belirdi. Sabah boyunca müfettişleri gölge gibi takip etmiş, yetkilerini sorgulamıştı. Şimdi benim tanıklığımı duyuyordu. Bu etiketler sistemdeki bir hata için düzeltildi. Standart prosedür dedi kendini savunarak. Hakan Bey sakin ama kararlıydı. O hatanın belgelerini görmeliyiz. Bölge ofisiyle konuşacağım. Berat, gerek yok kayıtları ben veririm diye atıldı ama yüzü kireç gibiydi. Ben Emre, 38 yaşındayım. Size hayatımın en sarsıcı ama bir o kadar da anlamlı dönemini anlatacağım. Sanki karşınızda oturmuş, bir bardak çay içiyor gibi en içten haliyle. Bu hikaye gıda güvenliği üzerine ama aynı zamanda doğruyu seçmenin, vicdanın sesini dinlemenin ne kadar zor, ne kadar dönüştürücü olabileceği hakkında. İzmir'in sıcacık ama bir o kadar da rüzgarlı sokaklarında geçen bu hikayeyi anlatırken sizden de fikirlerinizi duymak istiyorum. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen paylaşın çünkü bu hikaye sadece benim değil hepimizin bir parçası olabilir. Hikayem İzmir'de Ege Gıda Tesisinde bir pazartesi sabahı başlıyor. Saat 7.18'di. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan müfettiş Ayşe Hanım'la telefonda konuşuyordum. Konu ciddiydi. Tesisin kapanması, zorunlu ürün geri çağırma ve devam eden bir soruşturma. Ayşe Hanım'ın sesi sakin ama kararlıydı. Mevzuat güvenlik ihlallerini bildiren çalışanlara karşı misillemeyi yasaklar dedi. İşvereniniz bu soruşturmada işbirliğiniz yüzünden size zarar verirse bu ayrı bir suç olur. Başımı salladım, sanki o beni görebilirmiş gibi. İçimde bir rahatlama vardı ama korku da eksik değildi. Saate baktım, sabah 7.30. Berat ve ilk vardiya ekibi yarım saat sonra gelecekti. Normal çalışmaya devam edeyim mi diye sordum, sesimde hafif bir titreme. Ayşe Hanım telefonda gülümseyen bir tonla denetimde burada olmanızı istiyoruz. Sen bu sorunları ilk fark eden yöneticisin, bize yol göstereceksin dedi. O an anladım. Bu pazartesi hayatımı değiştirecekti. İzmir'in sabahı her zamanki gibi hareketliydi. Tesis Bornova'nın sanayi bölgesinde gri beton blokların arasında bir yerdi. Penceremden uzakta Ege Denizi'nin mavisi görünüyordu ama o sabah o mavi bile içimi ferahlatamadı. Kahve makinesi gergin bir tıslama sesiyle çalışıyordu. Masamda haftalardır biriken raporlar duruyordu. Depolarda gördüklerim gözümün önünden gitmiyordu. Değiştirilmiş etiketler, yanlış tarihler, çöpe gitmesi gereken ürünlerin sevkiyata hazır hale getirilmesi. Vicdanım haftalardır rahat değildi. Bildirsem insanlar hasta olmaktan kurtulabilirdi, belki daha kötüsü önlenirdi. Ama konuşsam işimi, arkadaşlarımı, hatta geçimimi riske atardım. Yine de doğruyu seçtim. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne hissederdiniz? İşinizi riske atar mıydınız? Hangi şehirden yazıyorsunuz merak ediyorum. Gece uyku tutmamıştı. Saat 3'te yataktan kalkmış, mutfakta bir bardak su içerek karanlıkta oturmuştum.
Kızım Ayşe'nin odasından gelen hafif horlama sesi içimi bir anlığına ısıttı. Onun için, onun geleceği için doğruyu yapmalıydım. Ama ya işsiz kalırsam? Ev kredisini nasıl öderdim? Ayşe'nin üniversite hayalleri ne olurdu? Kafamda bin bir soru ama vicdanım susmuyordu. Depoda gördüklerim sadece bir hata değildi. Sistemli bir yanlış vardı. Etiketlerin değiştirilmesi, tarihlerin oynanması, bozuk ürünlerin market raflarına gönderilmesi. Bunlar birilerinin kar hırsının insan sağlığını hiçe saymasıydı. Sabah erkenden bir ceket geçirip tesise geldim. Bornova'nın sokakları sabahın serinliğinde henüz uyanıyordu. Simitçilerin sesi, minibüslerin kornaları, hayatın olağan akışı. Ama benim içimde fırtına kopuyordu. Tesise vardığımda kapıdaki güvenlik görevlisi Hüseyin her zamanki gibi selam verdi. "Emre abi, erken gelmişsin yine," dedi gülümseyerek. Ona zoraki bir gülümsemeyle karşılık verdim. İçeri girdim, ofisime oturdum. Kahve makinesi bile gergin bir sesle çalışıyordu sanki. Her şey fırtına öncesi sessizlik gibiydi. Saat 8.00'da Berat geldi. Berat, tesisin genel koordinatörüydü. Normalde şakacı, neşeli bir adamdı. Ama o sabah yüzü asıktı. Bakanlık müfettişlerini ofiste ekipman kurarken görünce kaşları çatıldı. Müfettiş Hakan Bey, gıda güvenliği ihlalleri için denetim yaptıklarını söyleyince Berat'ın gözleri bana kilitlendi. "Bu raporları kim gönderdiyse onunla konuşmak istiyorum," dedi, sesi sertti. "Bilgilerin doğruluğundan şüpheliyim." Ayşe Hanım araya girdi. "Sayın Aydın, bu resmi bir soruşturma. İletişim bizden geçer. İşbirliği zorunlu." Berat'ın yüzü değişti. 3 aydır bu sorunu örtbas etmeye çalışıyor, kimin ihbar edebileceğini çözmeye uğraşıyordu. Şimdi müfettişlerin onun izni olmadan her şeye erişebileceğini öğreniyordu. Berat'ın o anki bakışını unutamıyorum. Gözlerinde öfke, korku ve çaresizlik vardı. Onu tanıyordum. Yıllardır birlikte çalışmıştık. Ama son aylarda değişmişti. Toplantılarda sinirli, raporları incelerken aceleciydi. Bir şeyler sakladığı belliydi. Sizce Berat o an ne düşünüyordu? Onun yerinde olsanız böyle bir suçlamayla nasıl baş ederdiniz? Hangi şehirden yazıyorsunuz, lütfen anlatın. Denetim tam 6 saat sürdü. Depo adeta bir laboratuvar gibi inceleniyordu. Müfettişler her raftan örnek aldı, belgeleri fotoğrafladı, sistemden veri çekti. Çalışanlarla teker teker konuştular, etiketleme ve sevkiyat prosedürlerini didik didik ettiler. Herkes tedirgindi ama doğruyu söylüyordu. Ben de her soruya açıkça yanıt verdim. Yıllardır bu işteydim, neyin yanlış olduğunu biliyordum. Bu denetim sadece bir iş meselesi değil, insan sağlığı meselesiydi. Depoda, rafların arasında dolaşırken çocukluğum geldi aklıma. Annem pazardan aldığı domatesleri koklayarak seçerdi. "Emre, yiyeceğin temiz olacak, helal olacak" derdi. Şimdi o raflarda duran ürünlerin ne kadar temiz olduğunu sorguluyordum. Kaşar peynirleri, sucuklar, zeytin paketleri, hepsi market raflarına ulaşmadan önce bizim ellerimizden geçiyordu. Ama o eller bazen yanlış şeyler yapıyordu. Sizce böyle bir denetimde çalışanlar ne kadar açık olmalı? Sessiz kalmak mı, doğruyu söylemek mi daha doğru?
Fikrinizi merak ediyorum. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Öğle vakti. Hakan Bey beni soğuk depoya çağırdı. Yeniden etiketleme yaptığımız alanı göstermemi istedi. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bir palet kaşar peyniri gösterdim. Etiketlerdeki tarihler resmi kayıtlarla uyuşmuyordu. Bakanlık yönergelerinin 12 gün ötesindeydi. Hakan Bey, tam da raporunda yazdığın gibi dedi fotoğraflar çekerken. Değiştirilmiş tarihler, yanlış parti numaraları, çöpe gitmesi gereken ürünler sevkiyatta. Berat o sırada belirdi. Sabah boyunca müfettişleri gölge gibi takip etmiş, yetkilerini sorgulamıştı. Şimdi benim tanıklığımı duyuyordu. Bu etiketler sistemdeki bir hata için düzeltildi. Standart prosedür dedi kendini savunarak. Hakan Bey sakin ama kararlıydı. O hatanın belgelerini görmeliyiz. Bölge ofisiyle konuşacağım. Berat, gerek yok kayıtları ben veririm diye atıldı ama yüzü kireç gibiydi.